Herkese selam arkadaşlar.
Selam.
Kanala tekrar hoş geldiniz. Geçen gün bahsettiğimiz gibi bugün de Uber için ne yapmanız gerekiyor? Yani Uber ve Bolt için ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi
Buradaki en iyi ek iş fırsatlarından biri herhalde yabancılar için.
tabii yani
Çok rahat bir şekilde.
ya biz bir nebze şimdi e-ticaret falan onları aktif ettik. Yanlış anlamayın. Hani Rabia'nın üzerine şirketi kurduk. Rabia'nın üzerine şirketimizin kurmasının sebebi de tamamen buranın vatandaşı olması. Şartlar daha kolay. Bir Türkiye bir şeyler yapmak burada çok fazla prosedür gerekiyor. Ve Avrupa'nın çoğunda zaten hani bürokrasi çok yüksek olduğu için A4 kağıtlarına çok ihtiyacınız var.
<laughs> Evet, burada her şey kağıt üstünde.
Yani verilen kağıtları kesinlikle kaybetmeyin. Buraya geldiğiniz zaman bilginiz olsun.
Aynen. Şimdi Serkan da ek iş olarak Uber ya da Bolt işte ya da Glovo bilmiyorum artık onlardan birisine başlayacak. Ama tabii ki ilk etapımız biz ehliyeti Roman ehliyetine çevirmemiz gerekiyordu. Bunu yaptık. Zaten sizinle de etapları paylaştık.
Aynen.
Şöyle geri dönüşler oldu mesela biz hani 3 yıldır kullanıyoruz, 5 yıldır kullanıyoruz. Zaten videoda da söyledik hani kullanabiliyorsunuz, bir sıkıntı çıkmıyor genelde ama aynen.
Ya memura bağlı.
Ama normal yasal şartlarda zaten 6 aydan sonrasında değiştirmek zorundasınız.
Yani nereye sorarsanız sorun, nereye bakarsanız bakın. En basiti kolay bir yol söyleyeyim. ChatGPT'ye yazın. O zaten size kanunu söylüyor.
Aynen. Aynen. Şimdi Uber için ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? O ehliyet değiştirmek çok kolay. Ehliyette hiçbir şey yok.
Gerçekten sertifika, yani Uber sürücü sertifikası almanız gerekiyor. Bunun zaten sürecinden bahsedeceğiz asıl bu videoda. Normal bir sürücü kursuna yani üye olmanız gerekiyor. Uber sertifikası almanız gerekiyor hepsinden önce. Zaten bu videoda da asıl ondan bahsedeceğiz. Hani Uber sertifikası almak için ne yapmanız gerekiyor? Nereye başvurmanız lazım ve sürecin nasıl işlediğine dair. İlk önce
İlk önce ben de Romanca olmadığı için arkadaşlar yani sadece çefaç bine tu falan hani mekama falan modundayım. Hani o yüzden İngilizce kurs kovaladım. İngilizce kursu yok. Ama İngilizce sınav hakkı bu sene ilk defa aktif edilmiş.
evet, Romanya'da.
Bunu da çoğu kurs bilmiyor. Kime gitsek ya senin ehliyeti çevirmen lazım falan. Tamam o işi hallettik diyoruz ama en sonunda bir tane kurs dedi ki tamam. Hani ben artık gözümü kararttım. Dedim ki hani Romence de olsa ezberleyeceğim soruları.
Hı hı.
Zaten 120 tane soru varmış. 20 tanesi çıkıyormuş. Hani 120 tane soruyu ezberleyip hani ne kadar zor olabilir kafasında. Kursa gittik. Kurs dedi ki İngilizce hakkın da var. İstersen İngilizce girebilirsin. Dedim süper.
Evet, İngilizce sınav.
Onu tercih ettik. Oradan bize bir kağıt verdi. Dedi ki bunları bunları yapacaksın. Peki yapalım. Kağıtlara bir baktık. Kağıtlarda sağlık raporu. Tamam dedik, sağlık raporunu aldık. Hani ne kadar aynısını yapacağız herhalde.
Neyse. Ondan sonra Poşta Roman'a bir vergi yatırılması lazımmış.
Evet, 2 tane vergi yatıracaksınız Poşta Romana'ya sınava girmeden önce. İşte sınav ücreti şeklinde. Bir 67 lei, bir de 41 leylik bir vergi ücretiniz var sınava girmeden önce. Onun haricinde Kaziyer Judikor ve Kaziyer Auto almanız lazım. Bunlar ne? Birincisi normal Serkan'ın hani buradaki adliye sicil kaydı gibi düşünün. Kaziyer Judikari.
Aynen.
Ama Kaziyer Auto'da trafik sicil kaydı. Bunu da zaten polisten alacaksınız ikisini de. Bunun için herhangi bir randevu vesaire gerek yok. Roman vatandaşıysanız eğer online olarak da bunları alabiliyorsunuz. Ama eğer Roman vatandaşı değilseniz direkt olarak büroya gitmeniz gerekiyor.
Benim gibi. Ya benim gibi permis şeyleriniz varsa büroya gitmeniz gerekiyor.
Aynen. Bürodan alıyorsunuz. Hani gittik, talep ettik. 2 dakika içerisinde zaten çıkıyor.
Yani burada işin ilginç tarafı trafik şube. Öğle molası efsane. 11'den 2'ye kadar. Böyle bir mola ilk defa görüyorum ben bir devlet dairesinde.
Alışkın değiliz. Biz de gidince bir şok olduk, bu kadar uzun mola mı olur diye ama
Yani onları hallettik. Sonra gel gelelim.
vizita medikal yani.
Gel gelelim vizita medikale.
Sağlık raporu biraz <laughs> zordu.
Neyse kursun önerdiği medikale gittik. İndirim yapıyorlarmış. 280 lei civarında bir ödeme yapıldı.
Evet, ücret ödedik.
O ödemeyi yaptık. Sıra bekliyoruz. Sıra beklerken neyse kan alacağız dediler. Peki dedim, kanda her şeye bakıyorlar. Yani HIV'e kadar bakıyorlar. Öyle bir kan testi. Peki oraya kadar hiçbir problem yok. İki tüp kan aldılar değil mi? İki tüp kan aldılar.
Aynen, iki tüp aldılar.
İki tüp kan aldılar. Sonra dedi, gittik. Gişeye tekrar dedi ki şimdi işte 3. 4. 5. odalara gideceksin. 3'e gidiyoruz. İç hastalıkları mıydı?
İlk önce EKG'ye girdin.
Ha, EKG'ye girdim.
Ondan sonra iç hastalıklarına girdin.
Sonra iç hastalıklarına girdim. Sonra bir psikoloğa gittim. Denge testi yaptırdı bana. İşte gözlerini kapat, ellerini aç, parmak ucunda kalk falan. Neyse bunlar normal. Yani aynen göz testi ve kulak testi yapıldı.
Göz testi, kulak testi yapıldı.
Bunlardan da bir problem yok. En son artık SRC belgesi mi alıyoruz bilmiyorum.
<laughs> Psikiyatri.
Bana bir bulmaca verdiler. İşte bir tane 7 tane labirent olan labirent çizimi var. Onu numaralarını vereceğiz.
İşte birleştiriyorsun işte A ile 1 böyle karışık karışık bizim çocukluğumuzda verirlerdi.
Aynen. Bir tanesi de 30 tane. Sonra bir de 3 tane şekil koyuyorlar yukarıya. Altta aynı şekillerden var. Aynı şekilleri işte tikleyecekmişiz. Neyse 2 sayfa.
A4 boyutunda böyle ön arka bayağı
Aynen ve 8 puntoyla falan yazılmış.
yani bayağı büyüktü, çoktu.
Şeyler. O sınavdan çıktıktan sonra da artık ne sınav olduğunu bilmiyorum. Beni bir bilgisayarın önüne tuttular. İki tane tuş var. 50 tane tuş var ama iki tane tuşa basacağım. Yerde de iki tane pedal var.
Bunlara basacağım. Şimdi bende Romanca yok, anlamıyorum. Adam diyor ki aynı anda basman lazım. Aynı anda basınca sistem kabul etmedi. Aklınızda olsun, ilk pedala basıp sonra tuşa basıyorsunuz.
Herkes aynı teste mi giriyor bilmiyoruz ki.
Yani aynı teste girenlerin aklında olsun yani. Hani ilk pedala basmanız gerekiyor.
Yani.
Yani benim kullandığım cihazda öyle oldu. Pedala bastık, tuşa basınca okey verdi. Ama ikisini aynı anda basınca error veriyordu. Hata veriyordu. Yani bilginiz olsun.
Yani orada refleks testi mi artık ne işte öndeki stop lambası yandığı zaman frene basacaksın gibi böyle.
Yandı.
2 tane test oldu.
Aynen değişik. Ya ilk defa aldım öyle bir testi.
Aynen.
Hani diğeri de ilk defa aldım. Ya onlarda da bir problem yokmuş. Hani her şey okey verildi.
Ertesi gün aldık sonuçları. Aynı gün çıkmıyor zaten.
Aynen.
Sabah 9.30'daydı randevumuz. Gittik. 8 tane doktor görüyor seni totalde aslında. 8 tane kabine giriyorsun.
3'te mi geldik?
2.30 falandı yani geldiğimiz zaman. Bir sıra bekliyorsun ama hani öyle çok da değil.
Aynen.
2-3 kişi vardı önümüzde.
Ya bir de Romanya'da her şey yavaş ilerlediği için sıralar da yavaş ilerliyor.
<laughs> Ama evet.
İnsanların da sabır sorunu yok. Hani zamanla ilgili problemleri yok.
Bekliyorlar.
Yani hiçbir şeye yetişme ihtiyaçları yok adamların.
Ya bize doktor içeride olmasa mevzu çıkar.
Aynen.
Ama biz yarım saat 40 dakika falan doktorun gelmesini falan bekledik yani.
Kapıda bekledik yani.
<laughs>
Yani o yüzden buraya geldiğiniz zaman Türkiye'deki yani yaşadıklarınızı unutun.
Ya Türkiye'de çok hızlı bir hayat var. Burada daha yavaş akıyor.
Yani
Sabır. Sıra beklemek çok normal bir şey.
trafikte göbekte bile bazen bekliyorsun, ne beklediğini bile anlamıyorsun ama bekliyorsun. Kimse kimseye korna çalmıyor falan. Ha tabii bizim gibi tez canlılar da var. Yani kornaya asılıyorlar, bir anda seni sollamaya çalışıyorlar falan.
Yani. Binde bir ama.
Ama binde bir. Yani Türkiye'de bunun hepsi var. Herkes öyle. Burada binde bir bir tane buluyorsun. O da şansınız artık.
Yani kısacası bu evrakları alıyorsunuz. Sonrasında gidip kursa teslim ediyorsunuz bu evrakları. Kurs sizin sınav kayıtlarınızı yapıyor zaten. Daha sonrasında belirlenen sınav tarihleri var. İşte bize en yakın olan aslında 26 Nisan'da ama biz 26 Nisan'da Romanya'da olamayacağız.
Aynen.
Sonraki sınav 31 Mayıs'ta. İşte 31 Mayıs için kaydımızı yaptırdık. Daha sonrasında sınava çalışmanız için size böyle 2-3 sayfalık bir teorik çıktı veriyorlar. Hani sınav konuları diye. Bir de bir internet sitesi var. Bu internet sitesinden giriyorsunuz. Online olarak daha öncesinde çıkmış sorularla ilgili birçok test var orada. Onu da farklı bir videoda size çalışacağımız nokta olarak paylaşırız.
Aynen.
Hani eğer ki dahil olmak isterseniz o link üzerinden seçeceğiniz kursa, çünkü birçok kurs var içerisinde, yani o link içerisinde tır da var, traktör de var, Uber için ayrı, hepsi için ayrı, İngilizcesi, Romancası ayrı. O kısmı da gösteririz.
Aynen.
Eğer ki dahil olmak isterseniz oradan da çok rahat çalışabiliyorsunuz.
Yani ortalama ne kadar kazandığını sorduğumuz zaman da bu Uber'le ilgili hani soru gelecektir. Çünkü soruyorsunuz.
Yani.
Yani aldığımız duyumlara göre ortalama günde 8 saat çalışırsanız bu sizin çalışma performansınız ve kovalama performansınıza göre, yani müşteri kovalama performansınıza göre değişiklik gösteriyor. Kimi diyor ki ben günde 200 lirayı kazanıyorum, kimi diyor ben 500 lirayı kazanıyorum.
Yani.
Yani ama tabii biz şu an olduğumuz bölge Sibiu. Hani burada İnsanlarda Uber yapan Türk yok. Yani en azından ben denk gelmedim şu ana kadar.
Evet. Genelde hep Romenler oluyor.
Yani Bükreş'teki insanlar da hani bu fiyatlandırmayı yapıyor. Bükreş'teki nüfusla şimdi buradaki nüfus aynı değil. Bakalım hani buradaki nüfusa göre de biz hani bunları değerlendirmesini yapacağız. Dediğimiz gibi ek iş için düşünün bunu. Hani ana işiniz olarak,
Yani boş zamanlarınızı değerlendirecek bir şekilde.
yani biz şimdi e-ticaret işiyle uğraştığımız için ikimiz de evin içinde olunca belli bir saatten sonra insanlar hani biz Türkiye'deki o rutine alışmışız. Hani özlem.
Aynen.
O iş özleminde yaşamamız gerekiyor. Ve evde durmak da bazen iyi olmuyor.
Yeterli değil yani. İnsanlar dışarı çıkmak istiyor.
Hem de biraz da dil pratiği yapma amacıyla düşünüyorum ben bu işi.
Evet.
Yani aynı zamanda.
Çok iyi olacağını düşünüyorum ben.
Hani eğitimleri alıyoruz ama eğitimleri aldığımız zaman pratik yapmadığımız zaman problem yaşıyoruz.
Evet.
Yani bir şey kalmıyor, unutuyorsun, gidiyorsun.
Biz de bunları aşmaya çalışıyoruz zaten.
Yani biz yavaş yavaş alışıyoruz. Siz de bu yolları yaşadıkça anlatıyoruz. Yani size paylaşıyoruz bu durumları.
Bize bu süreçle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazın ya da siz hani Uber kaydı yaptırdıysanız bu süreçte neler yaşadığınızı ya da yapmamanız gereken yaşadığınız zorluklar vesaire varsa bizimle muhakkak ki paylaşın. Hem bize hem de diğer arkadaşlarımıza tecrübe olsun.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için, eğer sonuna kadar geldiyseniz bizi izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz.
Evet.
Eğer izlemediyseniz de <laughs> hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz, hoşça kalın.